Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda Destan'dayız ve artık e, Premium'un sonuna geldik. Premium'un sonuna gelirken neler yaptık arkadaşlar? Bu video rapor gibi bir şey olacak. Z raporu diyebilirsiniz. Ay sonu diyebilirsiniz. Ne istiyorsanız onu diyebilirsiniz. Merak eden arkadaşlar adına ne yaptık? yirmi beş gün, yirmi dört gün Premium yirmi dört veya yirmi beş günü vardı başladığımızda okçuyu satıp onun yerine bu çarı açmıştık. Slotu boşaltıp ve e, bir levelden başlayıp direkt e, yetmiş sekiz yüzde altmış beşe gelebildik. Tamamen görevlerle geldik. Arada Monster Stone'lar oldu girdiğimiz Draki'dir, J R'dir. Etkinliklere katılarak hem farm yaptık hem e, X kastık ekstradan. Yani şu ana kadar herhangi bir slota bırakıp level kasmışlığım yok arkadaşlar. yetmiş sekiz yüzde altmış beş olduk. Ne yaptık bu süreç içerisinde? E, artı yedi Raptor'umuz oldu. Artı bir Shash of Sorrow oldu. Artı bir Foverinlerimiz oldu. Setimiz Dragon, bunlar bedava zaten. yedi iki parçamız var. iki parça beşimiz var. Bir tane de dördümüz var. Diğer üç takımız old takılar. Şu ana kadar itemlerimiz bu. iki tane de H P M P recovery'miz var. Günlük e, içtiğimiz pot masraflarını, onları hiç hesaba katmadım. Niye hiç hesaba katmadım diyecek olursanız arkadaşlar. Günlük girdiğimiz B D V'lerden ve J R'lerden fazlasıyla günlük kullandığımız potu çıkardık ki ekstrasını da çıkardık. Siteye e, gelen destekler oldu ufak tefek arada. Hani e, bazı arkadaşlarımız oyun içerisinden trade atıp ufak destekler oldu. Yine e, Emre abimizin bir iki G B'lik desteği oldu ama bu hani desteklerin haricinde premium parasını ucu ucuna çıkardık arkadaşlar. Yani ucu ucuna çıkarmamızın sebebi de şu. Ben şu e, iki yüzüğü zaten çarın üstüne direkt almıştım. Yan çardan aktarmıştım sattığımız okçudan. Şunu aldık sonrasında elli altmış M arası bir şey almıştım. Tam hatırlamıyorum fiyatını. Yine e, Raptor yedimiz var. Yani bir G B burası olduğu için o Emre abiden gelen bir G B'yi buraya sayabiliriz. Kalan bir G B'yi de arada birkaç upgrade denememiz oldu. Oraya harcadığımız bir şeyler oldu. Bazılarında zarar ettiğimiz oldu. Hepsini videoya almadım bunların. E, yani kısaca e, o gelen bağışlar haricinde oynadığımız bir aylık e, etkinliklerden gelen parayla premium'u çıkardım arkadaşlar. Şimdi hostesi açalım. Son e, bir hafta on gün süre zarfında premium'un bir dokuz günü vardı ya da sekiz günü vardı. Tam emin değilim ama o günden bu tarafa on tane kırmızı kutumuz var. iki tane yeşil kutumuz var. Kutuları şöyle aşağı alayım.
iki tane Silver Gem kazandık. on tane Red Gem, iki tane Yellow Gem, iki tane Blue, dört, e, Green ve altı tane Black Gem kazandık arkadaşlar. Bunun yanı sıra, e, ufak tefek yine şöyle göstereyim. Weapon Breaker'larımız var. dört tane var mesela şu an. Weapon Breaker arada işte bastıklarımız oldu. Pot parası için sattıklarımız oldu. Bu şu anda dört tanesi sekiz M. Çitinler var basmalık. Kimisi Dex'li, kimisi Healed S T R'li. Bunları basacağız. Bunlar geçer geçmez yakmalık niyetiyle. Sonrasında neyimiz var? seksen yedi tane küçülme topumuz, elli beş tane T S'miz var. on tane şundan düşürdük. Bunlar, e, M S'lerden, old takılardan çöp olanları kırıp kırıp elde ettiğim on tane Spellstone Powder. Bunu on beş yaptığımız zaman seksen skillini açacağız. Yani o seksen skill'i bedavaya gelmiş olacak. Oynadığımız süreç içerisinde düşürdüğümüz monsterlardan elde ettik. Bunlara para vermedik. Hesaba katarsanız burası da altı yedi M şu an on tanesi. Yine, e, üç bin elli beş tane D C Flash var. Bu pazarlarda bazen iki yüz, üç yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz coin arasında buy olabiliyor. bir buçuk K, iki, iki buçuk K arasında da sell fiyatı var. Hani öyle aman aman bir getirisi olmadığı için bunu hesaba katmıyorum. Çapayı ne kadar yaptık ona geleceğim. Şimdi başka üstümüzde var mı bir şey ona bir bakalım. Ekstradan başka bir şey yok arkadaşlar. Gerisi işe yarayacak şeyler değil. Weapon Breaker'ları hesaba katmıyorum. Bunları tamamen pot repair masrafı olarak değerlendirin. Hani ayrı ayrı hesaba katmayacağım. Son sekiz dokuz gün içerisinde içtiğimiz potlar, aldığımız potların hepsi dahil, arada sattığımız kutular oldu pot parası için. Ee, elimize gelen şu bir aylık bu arada elli beş T S ile seksen yedi tane küçülme topunu bir ay çapa sayesinde aldım. Çapayı ne kadar yaptım arkadaşlar? Kimi zaman, e, hani gün içerisinde on dakika on beş dakika atıyorum, B D V beklerken atıyorum, e, J R beklerken gibi hani kalan zamanlarda on dakika on beş dakika yaptığımız oldu. Bazen oturup, e, belki bir iki saat, belki üç dört saat yaptığımız oldu ama totalde ne oldu derseniz seksen yedi tane kek ve elli beş tane T S düşürmek için en fazla aralıksız iki gün olmuştur arkadaşlar. Üst üste eklersem yaptığım bütün çapaları, yani boş kaldığım sürelerde yaptığımın hepsini toplarsak en fazla iki günüdür. otuz günlük Golden Matok'ta, e, toplam aralıksız kırk sekiz saat veya siz buna daha da üstüne koyun altmış saatte bunları aldık aralıksız farmla. Tabii şans bazen az düşüyor, bazen çok düşüyor. M-, M S'ler oldu arada düşen. Hani getirisi bu, bilin diye söyledim. Eğer ki vaktiniz varsa sıkılmadan aralıksız oturup çapa yaparsanız, e, kendini kurtarır mı? Emeğe değer mi? Değmeyebilir. Çünkü bazen bir saatte bir iki tane atıyor. Bazen iki saatte bir iki tane atıyor. Çok değişik bir drop durumu var. Ben işin açığı monster atarsa diye deniyorum. O arada da bunlar geliyor. Bunlar da ekstradan karı oluyor. Şimdi şuradan gemlere bakacağım arkadaşlar. Silver Gem altı M'imiz var. Bunları ben not alayım. Bunlara şimdi <laughs> hesap yapacağız.
Kağıt sesini duydunuz. Niye hesap makinesi açmıyorum? Harbiden yani çok <laughs> saçma bir iş. Kağıda yazacağım. Abi şuradan hesap makinesini açalım. Ne kadar düşürdüğümüzü hesap edeceğimiz için. Şimdi iki tanesi üç M. Sell fiyatı olarak bakıyorum. Şu an buya baktığımız için iki sekiz yüz. Ben üçten satacağım. üç nokta birden koyarız. üçe gittiğini farz edersek hani. E, altı M bu arkadaşlar. Sonrasında on tanesi yirmi üç M de buna diyelim. Ne varmış? iki tane yellow var. Buna da iki nokta sekiz diyelim. Başka iki blue gem var. bir nokta iki buçuk da buna diyelim. Arkadaşlar e, bir dakika, yanlış mı yaptık? Yanlış yapmışız. Artı iki buçuk dediğimiz zaman otuz dört milyon şu an şurası var. Şu e, black'le green'i saymıyorum. on tane red chest'imizde e, dört buçuk M diyelim. Green'ler ne kadardı? Green'leri bayağıdır atmıyorum. bir R M'de green, iki M burası yapıyor. Şimdi e, şuna dört buçuk dedik. iki de buna dedik. altı buçuk M'de bu var. Artı altı buçuk dediğimiz zaman bize kırk bir M civarı şurası yapıyor arkadaşlar. sekiz dokuz günlük J R ve B D ve Kaos girebildiğimiz kadar aldığımız bunlar. E, sonrasında seksen yedi tane küçülme topu, elli beş tane T S var. Hemen onu da hesap edelim şuradan. yüz seksen K'dan buyu var. yüz seksen K'dan yine buyu var. iki yüz iki yüz elli arası sell fiyatı var. Burada yok. Şuradan bir sell fiyatına bakalım. yüz doksan sekize düşmüş. Ben en son iki yüz iki yüz elli arasıydı. Yani buna da şimdi şunu bir sıfırlayalım. seksen yedi çarpı yüz seksen dokuz dediğimiz zaman on altı buçuk milyon burası yapıyor arkadaşlar. kırk milyonumuz vardı. elli altı buçuk milyon oldu. Şu da elli beş. Bunu da ne kadardan hesap edelim? yüz yirmiden hesap etsek altı buçuk M'de bu var. Yani e, yetmiş yetmiş beş M civarı şu an sadece şu sekiz sıradan kazancımız var. Şimdi gidelim şu altı tane siyah, dört tane green gem var. Bunları bir kıralım. Bunlardan bus alırsak ekstrası bunlar olacak üstüne. Şunları şöyle atalım. Onları da hani eğer kırmadan hesaba koyarsak bize on M civarı daha oradan gelir olacak ama biz onu hiç hesaba koymadık arkadaşlar.
Hesabı da yazmadan üst üste yaptım ama yanlış yaptıysak da doğrusunu siz <laughs> hesap edin abi. Bunu soran arkadaşlar için bu şekilde çektim. Bir hani nedir ne değildir görsünler diye. Şimdi Green Gem'lerden başlayalım. Güzel, iki buçuk milyon, iki milyon iki yüz geldi kafadan. Iron Bow. Şansa bir tane şuradan bir Legion atıyorum şimdi. <laughs> Bütün dengeleri alt üst eden. Bir tane de Armor Enchant geldi. Bus at bus. Bize bus lazım abi. Bu ne oğlum? Armor Enchant değil lan, bus atacağım. Bunu fantazi olsun diye deniyoruz arkadaşlar. Normalde direkt satsak dokuz on civarı getirisi vardı. Yani ikinci busu da aldık şu an. Yarısını kurtardık şu an. Birisi foverini vurdu. Bize foverini atmaz ama. Evet arkadaşlar, şu an iki tane de busumuz oldu. beş M, dört M, şununla birlikte beş M de öyle geldi. beş tane de şu geldi. Yani total kazancımız yetmiş seksen doksan M civarı var. E, bunları satacağız. Ha bir de şu var. Bu ekstrası ama onu da göstereyim. on sekiz tane oldu Voucher of Chaos'tan. Bunu yirmiye tamamlayacağım. Şuradan şunu da alacağız. X-Raptor artı beşimizi. Bu da bir yirmi yirmi beş M civarı edecek. Yani biz son premium'un sekiz dokuz gününde bir G B'yi sadece J R'lerden, B D V'lerden ve çapa yaparak ara ara arada da kaosa girerek, e, kazandık. Bunu tüm aya vurduğunuz zaman oynadığınızda premium parasını çok rahat kurtarabiliyorsunuz. Tabi aldığınız premium'a bağlı. E, ama oynayacağınız vakte ve etkinlik, e, durumuna da bağlı bu. Tabi, e, her zaman için kazanılmıyor. Her zaman için bazı itemleri alamayabiliyorsunuz. Bunlar değiştirebiliyor. Yine ekstrası olabiliyor. Mesela J R'den, e, ben hiç gold bar almadım daha burada. J R'den bir G B atarsa şansınıza bir ay içerisinde zaten premium'un yarısı, en azından gold pre olarak düşünürsek. E, bizim durum bu arkadaşlar. Şimdi, e, bu video premium'umuzun son, e, gününün videosu. Premium'u birkaç gün bekleyeceğim. Bunu söylemiştim zaten bir önceki videoda da. E, üç beş gün premiumsuz takılmayı düşünüyorum. O arada etkinliklere falan gireceğiz. Premium'u neden almıyorum? Olası bir indirim gelmesi durumu olursa diye onu bekliyorum. Premiumlar gerçekten çok yükseldi fiyat olarak. Şu an Gold Pre iki yüz on bir iki yüz on iki lira. Yani az bir para değil. E, o yüzden biraz bir bekleyeceğiz. Bakacağız. Düşerse öyle, düşmezse yine alacağız. Parasını çıkardığımız için sıkıntı yok. Ama, e, hani düşerse diye bekleyip en azından değerlendirme yapacağız. Tekrardan serimize devam edeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.